X ve Y düzlem aynaları ile K ışıklı cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. K cisminin X ve Y düzlem aynalarından toplam kaç tane görüntüsü oluşur diyor. Bakın K cisminden X aynasına ışın gönderirseniz Y aynasına ulaşır. Y aynasından dönen ışının tekrar X aynasına dönme şansı var mı? Var. Dolayısıyla kaç tane yansıma yapıyorsa o kadar e, görüntü oluşur. Bakın bir, iki, tekrar X aynasına döndüğünde e, üç, X aynasından tekrar Y aynasına gelme şansı ışının olmadığı için toplam X aynasında üç görüntüsü oluşur. Aynı şeyi Y aynası için de yapalım. Bakın Y aynasından gönderdiğiniz ışın X aynasına ulaşıyor mu? Ulaşıyor. Peki X aynasına gelen ışının tekrar Y'ye dönme şansı var mı? Yok. Dolayısıyla bakın toplam iki yansıma yaptığından iki tane görüntüsü oluşur Y aynasında. Bize toplam sorulduğu için beş görüntü oluşur deriz. Doğru cevap C seçeneği olur.